Bakayım. Bakamıyorum.
Ben, ben sonra bir bilgisayarı kapatıp geri açayım.
Nice.
Ama bak kasıyor işte, adam var.
Burada iki seviye kask var, iki tane.
Ay M dört buldum.
Ben de Beril buldum.
Ben de böyle buldum ya. Mutu güzel verdi.
Abi bak şey bayrak atan birini gördüm.
Hı hı.
Adı Beril'di, tamam gittim dedim ki M yedi yüz altmış iki alan dedim, çıktım sonra.
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan? Vallahi sana bak.
Hoş.
Bot kulübe.
Oha amına koyayım. Ölmezse.
Oha.
Mı?
Allah sana pompalı sıkar.
Yo.
Bence bu bir şey diyeyim mi? Bot şey adam gelmedi. Bence bak silmen lazım.
Abi bir kere bile
Araç siliyorum.
Baksana şu an mesela oyun bende aa M S var o yüzden.
Ben de Berke saldım buraya kitini.
Eyvallah. Atsana.
Geldim.
Info var mı info?
önümde.
Bizi göremiyor şu an.
Info yok. Üç katlı. Önüm üstümdekiler.
Ben bekle. Ben bekle.
Gördüm gördüm gördüm. Şurada. Bir tane daha gördüm.
Mami ağır oynama bekle.
Abi çıkmam lazım. Can çok.
Bekle, bombalıyor bombalıyor bombalıyor. Evet şu an bombalıyor. Sekti bomba.
Can.
Bomba var bomba var bomba var, gitme.
Saniyesini duydum onu.
Tavalasana onu. Helal. Fişek attılar abi şu ileri taraftan.
Tamam gidelim hadi ya. Selim, aa o da kalktı kalktı.
Baygın.
Canı bir zaten ya. Çok headshot at.
Ya bunun, bunun arkadaşı var arkadaşı var arkadaşı var.
Tamam. Sıkma sıkma sıkma. Yumruklayalım mı? Ha, öldü ya.
Tamam öldü zaten.
Benim geldi geldi.
Ee, bunun arkadaşı var ama söyleyeyim.
Lan.
Ya da atma sana.
Nice.
A V M iki x'te kullanırım o var abi.
Abi abi açık açık açık. Hasan abi.
Aha.
Botmuş Hasan abi bot.
Yok bot değil bot.
Bak.
Değil bot.
Bot abi bot. Araca binmiyor.
Var mı evde bir?
Heh bindi.
Var mı evde birisi?
Ben göremedim.
Yani.
Ev, ev temiz. Çek baygını.
Bizim
Helal. Çek baygınları.
Tamam bu ekip bitti.
Yo yo bir daha var, bir daha var.
Bir, bir, bir daha var.
Bir ekip daha var aynen.
Beyler buggy ile buggy ile sağdan yapıştı.
Bir var daha. Tam Berke'yle bir.
Tamam.
Belki gel benimle.
Ya da ben gidiyorum ona abi. Ben gidiyorum.
Onur sağdan yapıştı, biz de soldan gidiyoruz.
Abi araç beni zıplattı.
Ona abi o küçük kayanın orada. Ha gördün. Geç geç geç. Sen dur burada. İki var ya.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık, güzel. Kardeş seri maç bitirme mi oynuyoruz? Ne yapıyoruz? Yoksa video mu çekiyoruz? Çözemedim. Bastı beyler. Sol fury bak.
Önümüz dolu. Sağ, sağ dolu, sağ dolu, sağ dolu.
Buradan bir baygın yapıp öyle, öyle gideriz oraya.
Bizi gördüler bu arada.
Tamam bayalım hemen. Hemen serici bayalım. Sen abim olan
Go.
Helal. Bekle bir dakika. Body'ydi öbürü de. Öbürü de body'ydi. Oyna oyna oyna. Bin bin bin.
Benim
Atla.
Beyler.
Sür abi sendeyiz.
Let's go.
Headshot'ı var, headshot'ı var, headshot'ı var.
Önüme çıkacak. Biri şurada. Biri şurada arada. Arada. Gel biri burada. Geçiyor. Bitti mi?
Helalsiniz. Bir yerden sıktı, bir yerden kar doksan sekiz attı. Gir içeri.
Atıyor mu lan abi?
Susturuculu bir yerden kar denediler abi, haberiniz olsun.
Aynen atıyorlar. sekiz x arasana bulutta.
Yok var var. Beyler hemen seri bir unutmayın. Hemen
Ha, yapıştır abi.
bak belli mesafe şu an sıkmıyor. Şu an boşa sıkarsınız.
Aynen aynen. Aa bak yavaş gidiyorlar. Bekle abi.
Evet acele etme.
Sık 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 alayım sık.
Acele etme. Şimdi şimdi.
Abi. Sağda yok, sağda yok, sağda yok.
Helal. Aracı patlatak, aracı patlatak.
Abi.
Bu nedir lan?
Ben buradan ben buradan iki aldım.
Helal be takım, helal be takım.
Ben buradan iki aldım.
Ben bir aldım galiba.
Ama var ya hepsine vurdum.
Adam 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 attığı her sprey bana geldi ha. O arasındakinin attığı her sprey bana geldi.
Ama var ya hepsine vurdum yani.
Helal olsun. Manyak herif.
Susturucu keskin nişancı var.
Oo beyler gelin, A V M var.
Ben alırım onu.
Esma çök.
Çök Esma çök.
Nerede?
<laughs>
Nerede o?
Abi şuraya gelecek aynen.
Şu evler.
Kapıya bakayım.
İndiler.
Hasar bug'ı mı oldu?
Galiba.
Kapıyı kapattı. A V M atmış.
Rush'a takma Hasan abi.
Atma, ben ona, ona ben bir A V M atayım onlara.
Abi yerim iyi mi?
Koru, koru.
Yoksa
Allah'tan.
Ver beni bir koruyun da. Bak akıllıymış.
hayır.
Ananı satayım, bombaya bak. Adam harbiden akıllıymış.
Adam
Korusanıza beni. Beni koruyun mu? Gel benimle.
geliyorum sen.
Bir saniye abi. Bir saniye.
Abi hemen arkandayım.
Atlarsa ben aşağıda kalıyorum at.
Çık bir önden. Çık. Çık bir önden.
Hoho. İyi.
Eline sağlık abi.
Eline sağlık. Güzel ekip.
Araca binecek. Aracın arkasına yattı.
Binemez, binemez, binemez.
Aracın arkasına yattı.
Hadi gel.
Ay. Helal sana.
Helal.
Helal helal.
Bu bizim ikilimizi çalan adam.
Oğlum. Bayıldı mı?
Son iki.
Yok, direkt öldü.
Direkt.
Gördüm. Hop.
Info.
Abi.
Evet beyler, araç.
Tamam.
Araç çek.
Şu şu gördün abi iniyordu.
Bu şurada.
Onur abi önüne çıkıyor.
Abi tava.
Feta.
Hasan abi gelsene tava at. Ben tava fırlatacağım.
Feta naneyi yedi.
Bekle bekle.
Abi.
Tavayı da dibine girmeyeceğim.
Abi adam bot zaten bir tık.
Tavayı fırlatla oynayacağım. Sislememiz lazım. Onur abi sisle abi. Adam önünde Onur abi.
Dur A V M atayım ben. A V M atayım ben.
Mesela bence tava fırlatak.
Abi, abi bak.
Tamam, nerede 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 nerede?
Bak D P kullanıyor zaten. Reload atamaz.
Şuranın arkasında galiba.
Bak ye...
Aynen oranın arkasında.
Site abi orayı. Orada orada site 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 orayı. Site orayı. Bak bana bakıyor.
Ha önümde önümde burada burada. Dur dur.
Bekle bekle, acele etme, bekle.
Mer
Tamam bekle.
Tava çek.
tamam, mermisini bitir. Mermisini bitir.
Çek tava.
Tencere.
Beni baydı.
Tencere. Tencere tava kuşkana.
Helal be.
Tencere.
Evet arkadaşlar, toplam yirmi dört kilik maçımız oldu. Ekibin eline sağlık, çok güzel oynadılar. Çok güzel fightlar çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olup videoyu beğenirsiniz. Çok sevinirim. Görüşmek üzere. Buraları kırparım.